Evet, hepiniz yeni bir Gizemli Deniz videosuna hoş geldiniz. Bugün size bomba gibi bir haberle geldim. Tabii ben artık e, uzun zamandır video çekmeye çekmeye e, nereye bakacağımı falan unutmuşum. Şaşı beş bakıyorum, dalıyorum. Lütfen siz kusuruma bakmayın. Evet, bomba gibi haberimiz e, alttaki başlıktan da anlayacağınız gibi, bak duramıyorum hala yerimde de. Kızımız geldi. Yavrumuz geldi. Ee, kaç gün oldu? Bugün kaçıncı gün Çetin? on üçüncü. on üçüncü gün değil mi? on üçüncü gün. yedi. Bugün Perşembe mi? Kaç?
Geçen hafta pazartesi geldi.
Bugün Cumartesi. yedi, altı daha on üçüncü. <laughs> on üçüncü gün. Geçen hafta pazartesi günü kızımızı almaya gittik, gördük. Ee, çok böyle aramızda çok güçlü bir bağ oluştu. Çok e, nasıl anlatacağımı da çok bilemiyorum. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. E, o yüzden bir yerden başlayayım artık nasıl olacaksa. E, gittik, kızımızı gördük ve e, hemen evrak işlerimizi hazırladık. Ondan sonra e, imzalarımız atıldı ve kızımızı kucağımıza alıp geldik. Şimdi nasıl oldu? Bir anda nasıl oldu yani? O kadar sıra beklerken nasıl bir anda sıra bize geldi? Çok e, sıkı takip edenler şimdi diyorlar ki nasıl ya? Erkek de öndeydiler, kız da gerideydiler. Nasıl böyle oldu? Bu arada saçma başıma lütfen takılmayın. E, ben çok perişanım. <laughs> Direkt analık formuna girdik ama e, gece gündüz bizim için artık böyle nasıl diyeyim çok çabuk geçiyor, çok hızlı geçiyor. E, şu an kızım uyuyor. Yanda siz onu göremiyorsunuz ama e, bir süre daha göstermeyeceğim. Ondan sonra e, takıldım kaldım yalnız. <laughs> Şöyle oldu. Şimdi bayramda, işte bayram tam bayram haftasında pazartesi günüydü, yine bir pazartesi günüydü. Kurumdan bizi aradılar. Dediler ki bir kızımız var ama kızımızın e, sağ kulak kepçesi oluşmamış. Yani bu ne demek? Şu kulağımızın kepçesi yok. Bu kulak kapalı. Burada çok küçük bir kulak var. Yani çok gelişmeye böyle gelişiyor, geriden geliyor ama çok küçük. Daha henüz ne olduğunu bilmiyoruz biz de.
Fakat diğer kulağının duyduğunu söylediler. Ee, onun dışında herhangi bir problemi olmadığını söylediler. Kabul edip etmeyeceğimizi sordular ve kız bebek olduğunu söylediler. beş, beş buçuk aylık bir kız bebek olduğunu söylediler. Biz de e, eşimle ikimiz hiç düşünmeden kabul ettik. Yani ben zaten kabul ettim. Eşimin de kabul edeceğini düşündüm. Öyle söyledim kuruma. Ee, ama dedim yine de bir sorayım. Sorduğumda da eşim de benden farklı bir tepki vermedi. Çok şükür. Ee, gerçekten iyi ki böyle bir eşe sahibim. Her zaman söylüyorum bunu. Sonra e, bize dediler ki işte siz bayram sonuna kadar bir düşünün. Yine de hemen karar vermeyin. Kesin kararınızı öyle verin. Bana böyle sadece kulağının hani o kepçesinin oluşmadığı resmi attılar. Ondan sonra ama ben o resme de bittim. <laughs> İnanır mısınız? Açıp açıp baktım, açıp açıp baktım böyle. Sevdim o resmi. Hiçbir zaman e, pişman olmadık. Yani hani acaba kabul etmese miydik demedik. Kararımızın sonuna kadar arkasındaydık. E, hatta ki gün saydık. Saat saydık, saniye saydık kavuşabilmek için. Ve zaman geldi çattı, bayram bitti. Ertesi pazartesi biz Mersin'e gittik. Normalde işte kurum dokuzda açılıyor. Biz sabah beşte yola çıktık. Düşünün artık yani. Hani ne olur ne olmaz erkenden gidelim, bir aksilik olmasın diye. Oradan böyle pijamalı falan da hiç video çekmemiştim. <laughs> Ama alelacele de e, çekeceğim. Çünkü her an uyanabilir. Uyandığı anda videoyu kapatacağım. Ne zaman bir daha video çekebilirim bilmiyorum. E, gittik kuruma. Oradan hemen işte kızımı görmeye gittik. E, gördüğümüzde babasının gözleri doldu. Ben ağlamadım diye ama <laughs> yani yaş düşmedi. Ondan sonra gözler dolu dolu. Ben zaten ağlamaktan e, konuşamadım. Hiç maske olunca yüzümüzde de böyle maskenin içine böyle saklandım desem hani böyle yalan olmaz. Hiç konuşamadım. Sadece sevdim. Zaten kızım böyle o kadar tatlı, o kadar güzel gülüyordu ki. Anlatamam size yani. Oradan evrak işleri sürüyor işte, bayağı mesafeler falan uzun oluyor. O evrak işleri inanın ki bize bitmedi. Yani e, zaman nasıl geçti böyle geçmedi. Yani zaman geçmedi öyle söyleyeyim. Saat üç gibi, üç sularında falan artık bütün işlemler bitmişti. Biz kızımızı almaya gittik. O kadar güzeldi ki. Allah'ım. Sonra işte herkesin merak ettiği soru. Acaba durdu mu? Durabildi mi? Ondan sonra ne yaptınız? Ne ettiniz?
Durdu ilk gün. Hiçbir problem olmadı yani gelirken, yolda gelirken falan. Ee, hiçbir problem yaşamadık. Zaten çok mutluydu. Biz çok mutluyduk. Hani hemen sevgimizi gösterdik. O da hemen aldı. Tam bir sevgi çocuğu zaten. Sevgi ver yeter. Ee, gece, ilk gece e, böyle nasıl diyeyim, sadece buramda uyudu. Sabaha kadar. Hiçbir şekilde beşiğini kabul etmedi, yata yanımı bile kabul etmedi. Sadece buramda sabaha kadar uyudu. Ee, küçücük bir kıpırdasam uyanıp böyle gözünü açıp bana bakıyordu yani. Acaba ben yerimde miyim değil miyim? Bakıyor böyle bakıyor bakıyor. Sonra tekrar böyle tutuyor beni sıkı sıkı. Ondan sonra geri yatıyor. İlk gecemiz öyle geçti. Hatta annem burada kaldı işte. Annem olmasaydı belki de biz çok zorlanırdık. Aslında ben çok fazla çocuk bakan bir insanım ama e, insanın kendi çocuğu olunca çok başkaymış gerçekten. E, ondan sonra eyvah dedik yani artık herhalde bu çocuk hep böyle benim göğsümde uyuyacak yani, alıştı bir kere, bir kere olmayacak herhalde. Sonra sabahleyin Çetin uyandı saat beş gibi falan. Çetin dedim, sen al biraz artık ben bittim. Uyuyamadım tabii sabaha kadar. Uyandığı an basıyor çünkü yaygarayı, tekrar uyutana kadar bayağı bir uğraşıyorum. Oradan Çetin aldı. Ona böyle şarkılar, türküler söylerken nasıl yaptı bilmiyorum. Beşiğine alıştırmış. <laughs> Oradan beşiğine alışınca tabii rahat ettik. Ertesi gece beşiğinde uyudu. Ondan sonraki geceler de beşiğinde uyudu. Beşiğini şimdi artık çok seviyor. Öyle işte. Ee, bu arada benim sesim gitti. Ee, bayramda biraz fazla yoğun çalıştığımız için sesim gitmişti. Fakat sonra e, yavaş yavaş gelmeye başlamıştı ki bizim e, bebeğimizin rutin kontrollerinde e, birkaç sorunla böyle karşılaştık. Aslında bunlar büyütülecek sorunlar değildi ama ben çok korktuğum için sesim tekrar geri gitti. E, sinirsel oluyor bende. Böyle çok üzüldüğüm zamanlarda sesim aniden gidebiliyor. E, sorun da şu ki kalp kapakçığında ritim bozukluğu varmış. Ben çok korktum. E, çünkü kulağından dolayı M R'a girecekti. E, ve bunun hani M R'da anestezi alacağı için e, kızım için sorun yaratabileceğini düşündüm. Allah korusun hani kaldırabilir mi kaldıramaz mı, ben çok panik oldum. E, işte kardiyolojiye gittik. Kardiyolojideki bütün doktorlar hepsi geldiler. Çocuk kardiyolojisindeki.
Çok ilgilendiler. Gerçekten hepsine çok teşekkür ederim. Tabii beni görmüyorlar ama olsun. Ondan sonra e, onların hepsi geldi, beni sakinleştirdi. İşte hiçbir şey olmayacak, korkmayın. E, bu çok kötü bir sorun değil, büyük bir sorun değil. Hani e, diye böyle sakinleştirdiler. Hani ben acaba anestezi alacağı için <laughs> bir şey olur diye düşündüm. Dediğim gibi o yüzden sesim gitti. Ama çok şükür Allah'a kızım M R'ına girdi, tomografisine girdi. Ee, anestezisini aldı. Hiçbir problem olmadı. Ve ben bayağı bir rahatladım. Hani şöyle bir şey var. Ee, tabii ki o an kendimi durduramıyorum. Yani hani böyle aman hiçbir şey olmayacakmış, şöyleymiş, böyleymiş gibi gelmiyor. Panik olduğum anda, aşkım bir rahat dursun. Panik olduğum anda böyle şey oluyorum hani. Eyvah ne olacak şimdi diye. Böyle sesim gidiyor, soluğum gidiyor, soğuk ter atıyorum. Öyle işte. Zamanımız böyle geçiyor. Ee, merak edenler biliyorum, Instagram'dan yazanlar çok oldu. Elimden geldiği kadar onlara cevap vermeye çalıştım. Herkes video bekliyor. Ee, ama inanın ki çok yoğun çalışıyorum. Gece saat üçe dörde kadar ben bakıyorum. Hani aman mamasını işte geç kalmayayım. Çünkü uyuyor, uyanmıyor geceleri. Ee, o yüzden mamasını uyurken yediriyorum. Aç kalmasın diye. Bu sefer eğer ben de uyursam uyanamıyorum. Alarm falan da olmuyor işte. Uyandıramıyor beni yani. Ee, o yüzden korkumdan saat üçe dörde kadar bekliyorum. Mamasını yediriyorum, bakıyorum, başında bekliyorum ağlıyor mu, ne yapıyor diye. Oradan e, biraz işte saat on bir on ikiye kadar falan Çetin beni dinlendiriyor. O bakıyor çocuğa, mamasını yediriyor, altını değiştiriyor. <laughs> Bunların hepsini tabii ki kızımız geldikten sonra öğrendi ama gerçekten çok başarılı bu konuda. Ee, uyutuyor. Zaten uykusu konusunda hani orada alışmış. E, mamasını yiyor. Hemen gazını pıt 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 çıkarıyoruz. Ters yatırıyoruz, hemen uyuyor. Çok şükür Allah o konuda iyi ama e, saat işte on ikiden sonra ben de uyanıyorum. O da uyanıyor tekrar. E, tekrar banyo yapıyoruz. Oradan e, onu yediriyorum, yağlıyorum işte hani zeytinyağıyla falan masaj yapıyorum. Giyiniyoruz, kuşanıyoruz, işe gidiyoruz. İş yerinde de aynı şekilde, e, aynı şekilde beşiği var. E, bu kadar büyük olmasa da daha portatif bir beşik aldık oraya da. Ondan sonra e, Ne aldıysak her şeyi çift aldık. Atıyorum battaniyesini iki alacaksak dört aldık. İşte emziğini iki alacaksak dört aldık. Biberonunu, yani aklınıza ne gelirse her şey çift çift var. Çünkü e, orada da bir düzen oluşturdum. Saat dörtte gidiyoruz. dörtten işte saat altıya sekize kadar falan e, ben orada bakıyorum. sekiz gibi sekiz buçuk gibi falan işte duruma göre, o anki durumuna göre hava güzel esiyorsa ona kadar falan e, orada kalıyor benimle birlikte. Oradan da e, babası alıp geliyor. Ya da tam tersi oluyor. Buradaki düzeni güzelse, hiç gitmek istemiyorsa, güzel uyuyorsa burada bırakıyorum. Babası saat ona kadar bakıyor, oraya getiriyor. Orada benim işte iş yerinde e, yanımda çalışan kızlar var. Onlar bu sene biraz daha benden yük aldılar. Ben daha geri plandayım. Arkada çocuğum işte kucağımda çocukla. Ondan sonra ben onunla ilgileniyorum. Mamasını yedir, bezini değiştir, kucağında gezdir derken e, kızlar işte fiyatlarda falan e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlara çok bir şey yapamıyorum. Kızlar ilgileniyorlar iş yeriyle. Ama çok yoğun geçiriyoruz. Yani hani e, şu kolum pert. Yani şu bilekten pert, öyle söyleyeyim size. Bu tarafta omuzdan pert. E, çok mutluyuz. Bir kere onu söyleyeyim. Hani pert deyince böyle işte yorulduğum için hani şey olduğumu düşünmeyin. Bir kere aşk sarhoşuyuz. Onu söyleyebilirim gerçekten ama e, hani yorgunluk olarak tüm tüm yorgunluk bende. O yüzden Çetin beni öğlene kadar biraz dinlendiriyor. Eğer Çetin olmasa ben bittim. Gerçekten eşlerine yardım etmeyen e, kocalar yüzünden mi diyeyim ne diyeyim? Hani e, çok zor. Allah onların yardımcısı olsun. Hani eşleri yardım etmiyorsa, tek başlarına çocuk büyütüyorlarsa gerçekten çok zormuş. E, başıma gelince anladım. <laughs> Size söyleyeyim, yeğenimi büyüttüm, kardeşimi büyüttüm, iki yeğenimi büyüttüm hatta. Ama e, sorumluluk başka bir şeymiş. Onu fark ettim e, başıma geldikten sonra. Ama çok da güzelmiş. E, böyle bir yandan da çocuk bana geldi, aldım, tamam. E, bir anda lohusa gibi hissettim kendimi gerçekten. Hani bana derlerdi işte nefes alıyor mu diye kontrol ediyorum işte şöyle falan, şaka gibi geliyordu. Ama gerçekten öyle değil. Annemin kucağına vermedim bayağı bir. Kız kardeşimin kucağına, kimsenin kucağına veremedim. Yani hani böyle e, nasıl diyeyim bilmiyorum niye veremediğim ama veremedim. Hala da böyle verirken de çok tedirgin olarak veriyorum. Hani böyle tam alışmış değilim. Ee, ama yine de çok güzel. <laughs> O yüzden çok yoruluyorum. Belki hani e, işte yeğenimde falan o kadar değildi. Kız kardeşimden çok yük alıyorduk biz ama e, Deniz'de biz tamamen bütün yükü ben kendim omuzladığım için ya babada ya bende onlara çok kısa verdiğim için o yüzden de kollarım bayağı bir zorlandı. Biliyorum çok sorular gelecek şimdi. Ee, ama e, çok video çekemiyorum. Bir dahaki videoyu ne zaman çekerim bilmiyorum. Size anlatacağım çok şey var. Yani inanılmaz çok şeyler var. Ee, ama bu böyle mutluluk videosu olsun istiyorum. Başka bir şeylerle bozmak istemiyorum. O yüzden e, onları başka bir videoda inşallah anlatırım. Nasıl geçecek, ne yaptık, işte kimler neler dedi, neler oldu. Ondan sonra başka işte bir sürü şeyler. Bunların hepsini anlatırım size. Sadece güzel olarak şunu söylemek istiyorum. Birçok kişi e, bilenler tabii ki bildiği için yani yaşadığımız yer küçük bir yer, e, çalışıyorum, herkes tanıyor. Saklama gibi bir lüksüm hiçbir zaman olmadı. E, saklamayı da hiç düşünmedik o yüzden de. E, o yüzden hani e, ne oldu ne bitti bunların hepsini anlatacağım ama çok güzel e, geri dönüşler aldık. Birkaç kişinin de tekrar evlat edinmek için ya da koruyucu aile olabilmek için onun şartlarına göre e, başvuracaklarını öğrendik bizden sonra, biz de gördükten sonra. O yüzden e, çok mutlu olduk. Gerçekten e, bu bizim için çok özel ve güzel bir şey. E, şunu bir kere daha anladım ki evet, doğurmak çok kutsal bir şey. Keşke Allah bize de nasip etseydi. Ama yani illa bu e, hani o kadar da kötü bir şey değil. Çünkü e, evlat edindiğiniz zaman artık o evlat edinmek lafı yani bana çok saçma geliyor bir süre sonra. Hani mecburen söylüyorum. Çünkü o benim evladım. E, sanki biz böyle ondan önce yokmuşuz. Yani bizim bir hayatımız yokmuş. Biz ne yapıyormuşuz? Bizim dokuz yılımız nasıl geçmiş? Sanki biz dün evlenmişiz, hemen bugün çocuğumuz olmuş gibi. Yani aslında anlatacak çok şey var. Ama gördüğünüz gibi ben çok heyecanlıyım. Bir yandan sesim yok. Çok zorlanıyorum konuşurken. Ee, ve toparlayamıyorum. Ee, ne anlatacağımı bilmiyorum. Bir sağdan anlatıyorum, bir soldan anlatıyorum. Ee, düzenli gidemiyorum, farkındayım. Ama gerçekten çok heyecanlıyım. Daha yani dediğim gibi on üçüncü günümüz bugün. Ama e, <laughs> çok da mutluyuz. Babası da aynı şekilde.
Öyle. E, beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, ben e, video yayınlayamasam bile gerçekten abone sayısı günden güne artıyor. E, bu desteğinizden ötürü çok çok teşekkür ederim. İnanın ki e, kızımı size göstermeyi çok isterim ama e, şu an doğru bulmuyorum. Yani biraz daha zamanı var. Belki de göstermeyebilirim. Ama e, ne yaşadığımızı, neler olduğunu size anlatmak isterim. Gerçekten bu önemli. Çünkü birçok aile benimle birlikte bekledi. Birçok aile benimle birlikte bu işe başladı. Benden sonra e, beni feyiz alıp çocuğumu, çocuğuma kavuşmadan bile e, heyecanlanıp bir an önce onlar da başvurularını yaptılar. Sıraya girenler oldu. O yüzden bu bizim için e, çok önemli bir yolculuktu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biz çocuğumuza kavuştuk. E, zaten bu kanalı açmamdaki en büyük sebep de buydu. E, yani Allah'ım dedim, hani inşallah benim karşıma hayırlı insanlar çıkarır. Bu videoyu hayırlı insanlar izler. Ee, güzel dualar eder. İnşallah ben de bir an önce yavruma kavuşurum. Bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum. Gerçekten hepinizin duaları sayesinde oldu. Çok teşekkür ederim. Ee, kendimi zor tutuyorum. Konuşmak gerçekten çok zor. Ee, ama hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir şey demeyeyim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz.